Geleneksel sanatların günümüzde yankı bulmasının öncü hareketlerinden biri Yeditepe Bienali. Bu anlamda da hem Bienal'in yapılıyor olmasını hem de bir Bienal sanatçısı olarak dahil oluyor olmak benim için açıkçası büyük keyif. Halihazırda icra ettiğim alanın bu coğrafyanın bir sanatı olarak daha anlaşılır bir platformda görünüyor olması bakımından önemsiyorum Bienali. Ben halihazırda sıklıkla evler çizen biriyim ve takribi 21 yıllık bir geleneksel sanatlar süreci beni yapmaya çalıştığım ya da yapmaktan en hoşlandığım şeyin ne olduğu fikri hakkında net bir bilgiye getirdi. Ama ben bütün bunları icra ediyorken işte çokça anlaşılmayı ya da insanların ne yaptığım hakkında net bir fikir sahibi oluyor olmasını da beklemiyordum. Yeditepe Bienali kapsamında hem geleneksel sanatların ne olduğunu, hem minyatürün ne olduğunu birazcık anlatmak ve hikayenin içine izleyiciyi de dahil etmek gibi bir fikirle yola çıktım ve bu fikir beni nihayetinde çize durduğum evleri izleyicilerin eline verip onların kendi şehirlerini ve aynı zamanda kendi anlatmak istedikleri duyguları oluşturabilecek bir platform yaratmaya çabaladım. Anlattığım, anlatmaya çabaladığım şeyler için bir dil yerine minyatürü, yani bir görsel söylemi tercih ediyorum ve bütün bu görsel söylemlere de aslında karanlık işler diyor. Üzerine sıklıkla konuşamayacağımız, konuşsak da rahatlıkla açıklayamayacağımız kavramların minyatürünü, resmini yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalıştığım bütün bu resimler çerçevenin içi ya da dışı gibi bir konsepte uysun fikriyle Yeditepe Bienali ile görüşmeye başladık. Konsept aslında salt, yalın, düz olarak bakıldığında çerçevenin içinde levhalar ve çerçevenin dışında olmayan, izleyicinin birazcık daha işin içine dahil olduğu bir görsel hal gibi iki ayrı platform gibi düşündüm. Yani içine çokça anlamlar yüklemedim açıkçası çerçeve içi ve çerçeve dışının. İçine büyük anlamlar yüklemek benim için hem rahat hem keyifli bir alan. Ama salt bir biçimde baktım. Yani çerçeveler Darüzziyafe'de sergilenecek, onlar bir levha olacak. Nuruosmaniye'de ise birazcık daha videoların, enstalasyonların olduğu bir platform kuruluyor. Ben hikayenin Nuruosmaniye ayağında olmayı tercih ettim ve izleyicinin birazcık daha işin içine girdiği, benim ne yaptığımı anladığı bir hal oluşturmaya çalıştım. Dediğim gibi yani benim ne yaptığımı anlamalarını istiyorum, önemsiyorum ama aslında arzuladığım yegane şey şu. Nitekim zaten açıklamayı da böyle yapmıştım. Peki o kadar kolay mı? Yani izleye durduğunuz o çerçevelerin ufak bir bölümünü, bütün donelerini ben size vermişken kurmak o kadar kolay mı?
Çerçeve zaten klasik sanat için çok yeni bir şey. Bizim Türk İslam sanatları kitapta yapılmak üzere yapılmış sanatlar. Zaten isimlerini aslında terminolojide kitap sanatları diyoruz. Çerçeveye girmesi çok yeni bir mesele ve çerçeveye kısılıp kalmış durumda aslında. Bu anlamda bu çerçevenin içinde dışında fikrini bize sorgulatan temadan heyecanlanıyorum ve memnunum. Bizim sanatlarımızla ilgili son aslında 100 yılda ıskaladığımız şey bunların toplumsal olarak gerçekte ne işe yaradıklarıdır. Biz daha çok bunları iyi yapmakla, güzel yapmakla meşgul olmuşuz. Aslında birileriyle paylaşmaya başladığım ilk şey de bu tahrir serisi. Burada tahrirle ilgili eserlerin ilk kısmını aslında o tahrirle ilgili yapacağımız sergilemenin ipuçlarını görüyorsunuz Yeditepe Bienalinde. Tahrir kelime olarak, kelime manası olarak hürleştirmek demek. Ancak biz klasik sanatlarda tahrir kavramını aslında bütün desenlerin çevresini sınırladığımız bir çizgiye tahrir diyoruz. Bu aslında böyle bir şeyleri sınırlayan bir şeyken buna manası hürleştirmek olan bir kelimeyle ad vermek enteresan, garip geldi. Buradan aslında hareketle tahriri konuşmaya, düşünmeye başladım. Bu sanatların her biri aslında birer enstrümandır. Yani ne hattı, ne tezhibi, ne diğerlerini bir enstrüman olarak görmekten çıkartıp inanılacak şeyin kendisi haline getirdiğimizde pek çok şeyi ıskalamış oluruz. Bu sanatlar işte o bizim İslam sanatlarıyla olan hikayemiz işte 1000-1200 sene, 1200 senelik insani birikimin toplam getirdiklerini bize böyle birden anlatabilmek imkanını sağlayan enstrümanlar bunlar. Dolayısıyla bu hikayeyi anlatmaya devam eden şeyin işte illa bu sanatın kendisini icra etmek olmadığını düşünüyorum ben. Yani yeni kullanacağımız teknolojik alet işte veya sergileme metodu da aynı enstrümanı kullanmak için bize imkan sağlıyor. Dolayısıyla hani işin o kısmı hangi aletle bunu yapıyor olduğumuz çok fark etmez.
İlk teklifi geldiğinde aslında bir hikaye üzerinden yola çıkmayı çok istiyordum. Benim için hikayesi çok önemliydi. Topkapı Sarayı'nda ben bir dönem mimar olarak çalıştım ve çalıştığım dönemde de şu an sergide bulunan eserin hikayesi aslında karşıma çıktı. Sultanın Çeyizi hikayesi. Aslında bu bir rivayet, ne kadar doğru tartışılır ama saray kayıtlarında da o çeyizin miktarı, o günkü değeri aslında yazılıyor. Yani kayıtlarda mevcut, rivayetin dışında da aslında böyle bir anlatımı var. Efsaneye göre 3. Ahmet'in kızı Zeynep Sultan'ın çeyizi 60 deveyle İstanbul'u geziyor. Aslında benim çıkış noktam bu oldu. Bana tuhaf ve gelen ve beni heyecanlandıran şey çeyizin 60 deveyle İstanbul'u gezme fikriydi.
Nuruosmaniye Mahzen'in merkezinde yer alıyor benim çalışmalarım. Tavana asılmış 5 ayrı küpten oluşuyor bakıldığı zaman. Eserlerin üzerinde de deveyle taşınan bir çeyiz alayı var. Yani Zeynep Sultan'ın çeyizinin Bab-ı Hümayun kapısından Bab-ı Selam kapısına olan yolculuğunu ben ele aldım. Merkeze baktığınızda boş küpün üzerinde de Topkapı Sarayı'nın bugününün videosu var. Aslında sarayın bugününe de bakmak istedim, geçmişine de bakmak istedim. Siz farklı konumlara yerleştirilmiş çerçevelerden baktığınızda hem sarayın geçmişini görüyorsunuz hem de bugünü görüyorsunuz ve bu şekilde şölenin bir parçası oluyorsunuz aslında. Benim getirdiğim yorum bence çok modern bir yorum. Hem video ile birleştirip hem de farklı konumlardan izleyiciye farklı perspektifler sunmak bence çok heyecan verici ve çok da beğeni aldı. Geleneksel sanatların bugününde daha çok dijitalle buluşmasını istiyorum. Çünkü önünü alamadığımız bir dijital dünya var. Metaverse kavramı, işte bugünkü dijital sanat kavramı, mesela Refik Anadolu'nun Sydney'deki opera binasına bir video enstalasyon yansıtması, bunların hepsi aslında geleceği bize gösteriyor. Benim derdim geleneksel motiflerin de aslında bir şekilde dijitale uyarlanıp geleceğin hafızasında yer etmesi. Çünkü bunların birçoğu, yani bizim buradaki eserlerimizin birçoğu artık kağıt üzerine ya da form üzerine yapılamayacak işler olacak. Ya da gelen kitle onu istemeyecek. Yani bir de böyle de bir kavram var. Hani siz yapın, üretin, onu çerçevenin içine sıkıştırın ama bu halkı, ya bu izleyiciyi tatmin etmiyor. Hani böyle bir kavram yok. Aslında bizim buradaki çıkış noktamız da oydu. Buradaki her esere baktığınızda ya havada ya suyun içinde hani hep bir kavramsal arayışı var. Aynı zamanda daha fazla üç boyut. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Özellikle bu mekandaki eserlerin hepsinin daha fazla üç boyut algısı var.
Açıkçası benim pek hakim olmadığım bir alanda ama bende merak uyandırdı. Çünkü genel olarak işte hat, tezhip tarzı eserlerde inceleme imkanım olmuştu. Ama bunların dijital imkanlarla birleştirilmiş olması hem bana yapan insanların zihin dünyasını merak ettirdi, hem de gerçekten çağa uyum sağlayan bir sergi olduğunu düşündüm.
Bu eserlere baktığımızda belki yüzyıllar öncesine şahit olmuş eserler görüyoruz ama çağımıza çok güzel yansıtılmış.